Günün duaları. Ey yüceler yücesi, ey her derde deva, ilahi! Ya Mevla, bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını esirgeme. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle, ibadetinle bütün azalarımızı güzelleştir, takva ile keramete kavuştur. Allah'ım, günahlarımı bağışla, rızkımı genişlet ve bana verdiğin rızıkları bereketli kıl. Allah'ım, bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateş azabından koru. Allah'ım, zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında senden af ve afiyet istiyorum. Rabbim, beni yalnız başıma bırakma. Sen, varislerin en hayırlısısın. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.